Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Lan telefon düşecek gerizekalı. Evet, bugün kendimi gösterdim.
Ya tamam hadi gidiyorum.
Şimdi asıl videoyu açıklayayım. Video çekelim dedik. Ee, arkadaşım Kerem. Ee, şimdi milleti trolleyeceğiz. beş lira bağladık. Ee, ip yaptık.
Gel göster.
İpe beş lira bağladık. O beş lirayı aynen biri eğildiğinde almaya çalışacak. Ama alamayacak ki, çünkü biz parayı aniden hızlıca ikimiz de çekeceğiz. Parayı adam alamayacak. Ve kameraya bakıyor.
Tamam hadi hadi.
Hiç kameraya bakmıyor.
Gelin.
Şimdi çekiyoruz arkadaşlar.
Bak bakın para orada.
Şimdi yapıyoruz işte.
Yaklaştır.
Para şurada bakın.
Göster bari.
Şurada. Şurada kedimiz Mıstık. Kedimiz değil de apartmanın kedisi ya. Kapının önünde duruyor.
Tamam saklanmalıyız.
Kediler bastırıyor. Şimdi biri gözetleyecek.
Ee,
Tabii siz de gözetleyeceksiniz.
ben gözetleyeyim.
Hayır, ben Kerem, benim gözetlemem gerekiyor.
İyi tamam sen gözetle, ben de çekerim.
Arkadaşlar buradan gözetliyorum. Buradan görüyorsunuz parayı.
Ama biraz daha mı şu taraf e, ileri koysaydım ya.
Yerde. Kaldırıma yakın bir yerde.
İleri Ha ileriye koyayım biraz daha ben.
Boş ver, boş ver.
Tamam.
Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim adım Yusuf. Arkadaşlar ben biri geldiğinde, biri çektiğinde kayıtlı olayım. Çünkü böyle iyi olmayacak. Biri gelirken açayım.
Biraz daha
Arkadaşlar Kerem biraz daha kaldırma koymayı planladı. Bakın para da orada zaten. Tekrardan görüyorsunuz. Parayı kaybetmeyin. Tamam. Biri geliyor herhalde. Gel Kerem. Gel.
Tamam biraz daha.
Evet arkadaşlar geldi. Kerem biraz kendini tanıt yahu.
Ben Kerem.
Bir tek biraz yüzünü göster ya. Yüzünü göstermedim.
Ya tamam hadi.
Neyse göstermeye gerek yok zaten. Evet, bir kadın.
Ah, hala.
Ya da hep kayıtta mı oluyor?
Yalnız insanların başında şey... Hala kimse gelmiyor. Gelin. Bakın beş lira.
Kerem sakın kameraya dokunma.
Tamam.
Ben burada tutuyorum telefonu.
Hala gelmedi ya. Hadi beş lira. Eğil, eğil, eğil. Biraz eğil, eğil.
Ha doğru. Ama kamera var. Kamerayı görürler.
Kamerayı görmezler.
Kerem bizim buraya kamerayı monte etmemiz gerekiyor yalnız.
Neyse tamam.
Arkadaşlar video beş dakika olacak, o yüzden pek bir şey yapamayacağız. O yüzden beş buçuk dakika olacak, o yüzden şimdilik videoyu dolduruyorum.
Beş dakika mı? Beş buçuk mu?
Biri gelince açacağım.
Öf ya.
Evet arkadaşlar, hala parayı elleyen olmadı. Zaten dokunan biri olsa biz ben geri kapatacağım. Arkadaşlar Kerem parayı uzaklaştırıyor. Evet arkadaşlar. <laughs> Kerem yakalandı. Dü, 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 dü.
Ah, gördü gördü.
Sen oradan mı? Lan niye tıkladın?
Hala bekliyoruz. Şu anda iki kişi geliyor.
Niye tıkladın?
Bakalım çekecekler mi? Çekmediler.
Evet, yani kapat. Evet, arka evet arkadaşlar birkaç kişi geliyor. Hazırlıksız yakalandık biraz. Parayı düzeltecektik. Geliyordu birkaç kişi. Evet, bir kişi. Ama bir kişi daha geliyor arkadaşlar. Evet, ordu geldi ama hiçbiri almadı. Neden? Evet, yalan kuaförün şeyini yapıyorum. Neden? Neyse çocuklar.
İp nerede? İp nerede?
Evet arkadaşlar bakmıyorlar.
Bakmadılar.
Evet arkadaşlar birazdan yani bir dakika sonra video kapatacağız. Şu an para elimizde. Az önce bir teyze bu parayı kim düşürdü dedi. Korktuk teyze.
Ya bu ip nereye bağlı?
Yayını açacaktım da arkadaşlar. Kadın telefonu da gördü. Kerem yola koy yola. Evet arkadaşlar yakında video bitecek. Evet. Evet arkadaşlar burayı almadı. Evet arkadaşlar parayı almadı. Evet arkadaşlar bir adam da.
Eğilsene azıcık. Seni gör.
Evet arkadaşlar para şurada tam köşede.
Ucu gözüküyor.
Görüyorsunuz şu taşın ucu gözüküyor paranın şurada. Arkadaşlar dede. Dede alıyordu, dede alıyordu. Arkadaşlar dedeyi troll yaptık. Dede parayı gördü alıyordu şerefsiz dede. Şerefsiz! Bay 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 bay.
Bay bay.
Aha daha çok çekiyoruz lan.
Ne? Ne oldu? Bay bay.
Oo daha çok çekiyoruz Kerem.
Bay bay diye sözümü geri alıyorum.